Yeni durağımız MIT Üniversitesi. Şimdi üniversiteye doğru gidiyoruz. Bizim de zaman zaman uygulamalarını kullandığımız App Inventor gibi uygulamaları geliştiren üniversite burası. Şöyle bir yürüyüş yolu var. MIT Üniversitesi'nin bahçesinde eyvah, robotla çalışma yapıyorlar. Nazar değdi. Robotla çalışan öğrencileri görüyoruz. Şu bölgede üniversitenin bahçesi. Çok sessiz, sakin bir ortamı var MIT Üniversitesi'nin. Gördüğünüz gibi. Robot tekrar çalışmaya devam edecek mi bakalım. Evet, bilgisayarla kumanda ediyorlar. MIT Üniversitesi'nde ilginç bir çalışmaya rast geldik. Burada robot çalışıyor. Şimdi programlıyorlar. Çekim yapılıyor. Bakalım çalışacak mı? Tekrar robotun yönü değişti. Biz de bu tarafa doğru geçelim. Evet.
Why?
Tasarladıkları ve üzerine çalıştıkları robotu deniyorlar. Şimdi çim alanda düştü yürürken. Tekrar buradan şöyle bir zeminden geçmesi denenecek. Evet, geliyor. Hadi bakalım. 1 2 1 2 1 2 1 2, sol sağ sol sağ sol sağ, 1 2 1 2 1 2. Uygun adım geliyor. Evet, haydi bakalım. Haydi. Evet. Evet. Çim alanda da yürüdü. Çok büyük bir ilgi var. Evet, gayet güzel ilerliyor. Evet, düştü.
I know, it fell.